Merhaba arkadaşlar, bugün sizinle yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, bugün parkur haritası yaptım. Ee, bir dakika. Arkadaşlar, parkur haritası için bir like patlaması işte çok hoşuma gider yani. Mutlu eder beni. Ve daha da çok video gelir. Neyse, başlayalım. Ölelim hemen. Arkadaşlar ben videoyu biraz bu parkur oynadım. Yani neden biliyorsun falan çok oldum. Neden biliyorsun falan derseniz yani oynadım. Üçüncü levele kadar geldim arkadaşlar. Üçüncü iki levelde falan bloklar var. Zorlandım biraz. İşte ama. Ya videodan önce ben bunu çok rahattım be. Videoda bana şanssızlık geliyor. Bakın arkadaşlar, hemen zıplay zıplamadı adam. Zıplamadı. Adam zıplamadı gitti. Zıplaya zıplaya. Ee, arkadaşlar daha çok böyle maplerin gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Zıplaya zıplaya gidiyoruz. Daha ne kadar var? Oho. Taş nereden geldi? Ucu gözükmüyor. İkinci levelde arkadaşlar dünyanın aşağısına düşüyorsunuz. Su bitiyor, dünyanın aşağısına düşüyorsunuz. Bir garip garip yerler var yani. Bitiyor mu? Bitiyor mu? Uy. Arkadaşlar görmedim. Karanlık olan. Arkadaşlar ben size demiştim işte. Ben de çok kötü zaten. Lan! Ana! Yuh ya. Geçelim şöyle. Zıplaya zıplaya. Kolay geldi artık burası.
Hop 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 hop. Tek tek. Tek hiç düşmeden yaptım. Oba. Geçtim. Hop hop. Düşüyordum. Zıplaya zıplaya gidelim arkadaşlar. Bu arada biraz hastayım. Yani sesim garip geliyorsa üzgünüm yani. Hasta çekiyorum bir de sizin için. Ya. Arkadaşlar yani çok üzgünüm. Yani öksürüm çok geliyor konuşunca, çok konuşunca öksüresim geliyor. <coughs> Hasta hasta video çekiyorum arkadaşlar sizin için yani. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar yani çok üzgünüm. Videoya öksürüğüm sesi geliyorsa çok üzgünüm yani. Elimde değil. Buraya da çok uyuz oldum ya. Buraya değil de ikinci yere çok uyuz oldum. <coughs> Skinimi de şöyle kazaklı Steve yapayım dedim. Skin programından değiştireceğim skinimi. Skin programından değiştirmeyi unuttum skinimi. Böyle kaldı. Bu arada arkadaşlar <coughs> yorumlara başka hangi mapler çekmemi istiyorsanız yazın yani. Zombi falan çekeyim mi? E sonra e, parkur mu çekeyim? Adventure mu çekeyim? Lan öyle bir çekeyim arkadaşlar işte. Haha, hile yapıyorum. Rıza. Hile yapmak keyfi. <laughs> Arkadaşlar hile yapıyorum. <coughs> Yorumları yazın yani. Hangi tür mapler istiyorsanız.
Evet. Sonra arkadaşlar hangi mapleri çekeyim istiyorsanız yazın yorumlara. Dropper falan çekeyim mi? P V P çekeyim mi işte? Sonra çok oyunculu falan mı oynayayım? Arkadaşları davet edeyim. Yazın yorumlara. Yani arkadaşlar son bir kere daha yapıyorum. Sonra bırakacağım. Şu deniz yere geldim. Ben bitireceğim videoyu. Ben oraya gidelim şimdi be. Arkadaşlar e, birkaç gün yani yarın da olabilir. Hmm, Ben arkadaş arkadaşlarım da iyi oynuyor yani. Ama aralarında P V P kralı olan benim. Nişan kralı falan olan var yani. Sürekli bir yayla öldürüyor. Ben de kılıçla ona dalırken öldürüyorum işte. Ben de şöyle geçeyim. Hop. Hop. Deniz yere gelip videoyu bitireceğim. Fazla uzamasını istemiyorum. Zıplayacağım. Zıplaya zıplaya. Zıplaya zıplaya. Bu arada arkadaşlar sıfır nokta on beş nokta sıfır sürümündeyim. Bu ilk yok. Yeni şeyler eklendi arkadaşlar yani. Ya. Arkadaşlar son bir kere daha deniyorum. Ondan sonra videoyu bitireceğim. Bakın şansıma deniz yere ulaşabilecek miyim? Ulaşamadım arkadaşlar. Yanlışlıkla D J açıyordum, canavarları açıyordum. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Ee, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Sizi çok seviyorum. Like atmayı unutmayın.